Evet arkadaşlar merhaba. Ee, daha bu şekilde uzaktan devam edeceğiz. Bugün sadece birkaç örnek çalışma yapmak için bir video hazırlamak istedim. Şimdi tek seslerden başlıyoruz. Sesi basıyorum. Diğer sesi basana kadar bir boşluk bırakacağım. İki ses basıyorum. Bekliyorum. Bu boşlukta tekrarı siz yapacaksınız. Başka bir iki ses basıyorum. Bekliyorum yine. Üç ses basıyorum. Bekliyorum. Evet, bu şekilde kısa kısa tek ses, iki ses, üç ses, dört ses e, kayıtlarımız olacak. E, bu şekilde çalışmalarınızın hangi seviyede olduğunu e, daha rahat görebileceğiz. Bunun e, ardından da e, melodi çalışmaları da yine atacağım size. Onları da tekrar etmenizi isteyeceğim. Aynı şekilde sınavda yine sorulacak olan e, ritimler, vurarak ritimler çalışmalarımız bu şekilde devam edecek. Teşekkür ediyorum.